Yani böyle bir şey olamaz ya. Kendisi yapmamış, ne olacağı belli değil.
Gerizekalı mısın sen?
Lan dün atlayan var mıydı?
Yok herhalde abi.
Johnny ooo S L R. Galiba vardı kanki ya.
Ben gidiyorum karşı tarafa. Bakalım adam var mı?
Ha git lan buradan. Bak ben yara gibiyim.
Allah için bir kar doksan sekiz.
Bu. Burada mini var almak isteyen varsa. Burada ne var bilin bakalım.
I got supplies.
Olmadı.
I got supplies.
M dört, M yirmi dört. Tahmin etmiştim ha.
Lan ne kadar bonkörüm ya.
Kar bıraktım ha.
Ben alırım kanki. İşaretlesen.
I got supplies.
Hadi ama şımart beni, ver bir M dört.
Bak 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 Berk'e bak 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 bak. Berk sen ne yapacaksın kar doksan sekize?
Hı.
Öyle bir oynayayım diye alıyorum abi.
Bırak o elindekini evlat.
Kim sıkıyor baba? Bot değil değil mi?
Baba bunlar yok lan, bunlar adammış lan. Niye söylemiyorsunuz oğlum adam olduğunu?
Adam var kanki.
Ha öldük. Allah razı olsun kardeş.
Ananı bacından atla artık ya. Heh.
Berkcan.
Bayılttım kanki bir tanesini.
Gel gidelim.
Konum verirsen.
Efendim kanki.
Gel gidelim. Önündeyim.
Diğerini de bayılttım. Kanki iki kişi baygın zaten, bir kişi kaldı. Onu da öldürün abi, ölmeyin ha hepiniz ona.
Kanki konum verirsen.
Ağacın arkasında.
Konum verirsen daha rahat yardımcı olabilirim.
Cingöz'ün gittiği önün ar arkasında. Öldü kanki, bayılttı. Oo hepsini bayıltıyorum lan. Kanki üçünü ben bayılttım, bana bir tane kill geliyor. Niye böyle bir şey var oyunda?
Bana da bir tane geldi kanka. Fırat abi bunların lootunda da kar doksan sekiz var.
Ne kadar saçma. Fırat abiye gitmiştik şimdi.
Bana M dört lazım ya.
O zaman alırım kanki.
Göz varsa bir M dört abi, yabancı değilim.
Orada da vardı. M dört.
Bunda varmış. Aa kanki. Öldürtme beni. Cingöz. Dokun bakın bana.
Kanka adam nerede görmüyorum ki.
Bak burada adam var oğlum.
Kanki tam S yönünden sıkıyordu. Hayvan oğlu hayvanın oğlu. Nasıl sıktı öyle?
Diyorum.
Bomba attı.
Çık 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 çık.
Bomba! Bomba!
S S atın.
<laughs> Kanki ya! <laughs> Fırat abi dokun hele.
Nerede adam kanki?
Görmedim ki, Fırat abi halletti ya.
Bayılttı bayılttı.
Öldürdüm öldürdüm. Tamam.
Oğlum ben kaçtım, bomba nasıl bana geldi? Ne kodumun yerinde. Ferit. Göz bunu da al. Bir redstone eksikti. Ananı bacından.
D, D, D P var bunda Emre. Almak istersen.
Vallahi M dört var da bırakayım geçeyim ya. beş elli altıya da size atayım.
Aa burada Kar doksan sekiz var.
<laughs> Hadi babalar.
Aynadan mı gidiyor o diyor?
Hmm.
Ne diyor?
Aynadan gidiyordu. Arka tampon çöktü. Berk her seferinde bizi zıplatırsın hadi gidelim hadi gidelim diye. Şimdi de bizi tutuyorsun. Nasıl bir duyguymuş baba?
Ama kanki bu benlik bir şey değil ki. Sizin keyfinize bekliyoruz biz. Ben bir seviyeyle adam daha çok gözüküyor Allah'ını.
Lan hadi lan.
Siyah olsa umurumda değil zaten.
Aa fişek buldum lan.
Siyah bir level de olur.
Burada fişek var. Cengiz.
Hadi atlayın gidin hadi hadi.
Fişek buldum ha.
Amına koyayım, ön koltukta kaldım. İlk mermiyi ben göstereceğim şimdi.
Mantarın içinde fişek vardı lan.
Tamam devam edelim hocam. Aha. Konfeti mi lan o?
Şey atalım ya.
Poçinki'nin ortasında at abi.
Dur burada dur.
Yok yok, Poçinki'nin ortasında at.
Çünkü de fişek atalım kanki işte.
Tamam kanki. Aynen şu
Koçinki'de alan kalmaz.
Atama.
dörtlü evleri al, çatılarda.
Ya kanki bas alana gidek ya.
Çat
Bas alana gidek ya. Bu nasıl bir alan ya?
üç bin metre verdi am. Helikopteri al ya, helikopteri.
Hospital'ın orada atsaydık keşke.
Yan cehennem yan geliyoruz yan yan. Abi Gatka evlerine çöküyoruz.
Drop'a gitmiyoruz mu abi?
Tamam mı? İzle.
Drop gitti kanki daha ya.
Yani bence
Tamam atın o zaman burada fişek. F B I. O ne öyle?
Lan kask alayım ya. Kaskınız var mı lan sizin? Yoksa siz alın.
Kaskal da benim yelek parça pinçik ya. Ben de yeleği alırsam
Hey ya ben
benim yelek.
sevinirim.
şu kaskı alayım gideceğim.
Hepiniz dalmayın ya.
Oha, hiçbir şey
Ne olur ne olur?
Yeleği
bırakmadılar
Ne olur lan?
alamadım arkadaşlar.
lan.
Niye öyle oldu?
Hiçbir şey bırakmadınız lan.
Yeleği kim aldı?
Ben de alamadım kanki.
Avgu kim aldı?
Gel buraya.
Cingöz aldı.
Yeleği ben almadım oğlum. Benim iki seviye yeleğim var.
O
Sen aldın Fırat abi.
Benim de iki seviye.
üç kalmış bir de yelek aldı.
A
Vallahi almadım bir seviye yelek.
Allah'ın belası Berk aldı ya. Onun yeleği de yokmuş onun.
Avgu kim aldı? Avgu kim aldı?
Av, bende M dört var kanki.
Berkcan?
Avgu da Berkcan aldı. Hepsini o aldı ya.
Bu Allah'ın belası aldı. Buna bir daha ne ekmek ne de su verin. Lan bari sesini çıkar köpek.
<laughs>
Bari sesini çıkar.
Baba ben ben gidiyorum.
Kanki sesimi... Oo nereden geldi bak hele.
Baba ben gidiyorum ya. Ben ben bununla mı uğraşacağım ya? Ben gidiyorum.
Emre şaka maka bir yana çok açıktayız ha bu arada. <laughs> Ben gidiyorumluk bir yer değil bura.
Bakayım. Fişek at. Şey, aa, iki yüz yirmide drop var.
Ben drop'a doğru koşuyorum.
Ha drop var.
Araç al, araç al kanki.
Arabayı alıp arabayı alıp arkandan iz yapacağım. Berk aldı.
Araba şey geldi.
Ben de yürüyorum.
Sen ne dedin bize?
Sesimizi duydun diye öyle dedi.
Kapı çaldı dedim.
Ha, biz onu işte duymadık. Sabahtan beri onun yorumunu yapıyoruz.
Tamam geldim geldim arabayla geliyorum hadi.
Gel hadi gel, buradayız.
Koşun koşun hadi.
Ha abi. Ha biraz daha çık abi. Abi.
He ya. Benzin bitmiş.
Yeleğim yok ya, yeleği salın ya. Yelek yok.
Lan ne yedi?
Benim belanı sikerim.
Hakikaten yelek almadım ben. Cingöz ne aldın sen?
Selamünaleyküm.
Bu da almış yeleği.
Kaskla şey aldım.
Paşa küçük oldu hep.
Yelek aldım.
Neyse iki seviye yeleğimiz oldu en azından.
Adam yerde yatıyor şu an görüyorum.
Ulan iyi ki bir şey istedik be.
Sık abi.
Nerede kanki?
Ay bayılttım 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 bayılttım.
İşaret at.
Kanki şurada. Dur ama işaret atar adamı öldüremem.
Lan yukarıdan söylesene iki yüz seksen diye.
Öldü. Tamam. Şurada kanki.
Kanka.
Şurada. He yüz kırk beş şurada öldü.
Lan ben aşağı indiydim lan.
Vurdum bir tane. Of iki tane vurdum lan.
Adam şeyin
Bayılmadı.
Berk aralık atsanıza.
arkasına geçti. Sanki şurada işte.
Kanki bir adam burada. Bunun arkasında.
Arkamızdan sıkıyor, arkamızdan.
Lan drop da yakındaydı ha.
Arkadan da sıkıyorlar.
Ha. Lan git başka yere ya. Arada kaldık. Bence yer değiştirelim Cengiz.
Aşağınızda.
Bayılttım bir tane.
Aa Emre senin önünde adam var lan. Bir tane yedi o. Lan Emre bir mermi sıktın adama ha.
Ya hadi oradan be. Ben bayılttım, sen sonra sıktın.
Orası tamam mı Emre?
Sis at.
Şunun arkasında.
Sis atmışlar sanki yok.
Sanki yok, buradan bir kişi gitti. Ben biraz açık oynuyorum. Berko mecbur geldim diye. Kim sattı lan?
Sen gittin Emo ya.
Kanka arkamızda da var ha Berkcan. Arkamızda var kanki.
Tam önümde adam var. Görebilen varsa arada çıkıyor.
Arkamızdakiler gelmiyor ki kanki.
Sanki göremiyorum ben ya. Sis atmış oraya da.
Arkamızdakiler geliyor mu ki?
Kanka sıkıyorlar sürekli.
Yedi bir tane Emre. Yedi yedi.
Tam sakin ol, yer değiştiriyorum.
Bir tane baygın var orada Emo.
Hala baygın mı?
Evet.
Abi buradaki nerede?
Sanki şurada, şunun arkasında.
Yok abi burada kimse.
Bir tane de bunun arkasında var.
Bay, kafadan yedi Emre, şurada bir tane. Şunun arkasında Emre. Görüyor musunuz mu?
Tamam dur hallediyorum. Yok gözükmüyor ki. Ee, uzaktakini gördüm.
Emre önüne geçti. Şurada. Emre adam seni görüyor ha.
Bayılttım bir
Ben
Açıktasın adama.
tanesini.
gittim gittim. İki taraftan yedim.
Adam arkadaşını kaldırmaya gidiyor.
Kanki onlar çok kötü oynuyorlar ya Berko. Onları salın, sağınızdakilere bakın bence.
Öldü bir tanesi.
Yattı Berko oraya. Arkasındakini görüyorsun bak, ayağını çıkarıp duruyor.
Kafadan yedi Berkcan o.
Vurdum bir tane. Baba şu kalk.
Arkanızdan yiyorsunuz, arkanızdan yiyorsunuz. Dikkat edin.
Of of.
Kanka onun canı yok daha. Berkcan oraya oynayak mı ya? Gel.
Onlar çok kötü ya. Çok rahat alırsınız.
Tepedekiler tepedekiler. Ama size bir şey diyeyim mi? Biraz şey vermek olması lazım.
Öldü mü oradakiler?
Sanki bayılttım ya.
Kanka biri yerde koşturuyor. Şurada adam.
Aynen.
Adam hala yaşıyor mu yoksa yerde mi?
Kanka bana nereden sıktığını görmüyorum ki.
Bir tane şurada kanki.
Bir tane daha sıkıyor.
Lan iki tane kafadan yedirdim onlara belki. İki kişiler orada.
Ben göremiyorum ya onları.
Sanki ben şimdi gösteririm sana.
Berko.
Bayıldı biri.
İmleci kapat. Hafif sol yap.
O da bayıldı. Sağdaki de bayıldı. Soldaki de bayıldı kanka.
Sık. Aha orada. Biraz daha sağ yap. Sağ yukarı yap. Heh. Bir arkası herhalde. Oradaydı kanki yanlış görmüyorsam.
Kanka o bize sıkanların ikisin, ikisini de bayılttım kanka.
Biriniz düşman görüldü atsanıza.
Biri şurada.
Kanki düşman görüldü atın.
Oğlum, bak bak adam koşturuyor.
Berk de görsün. Berk sağında koşuyor açıkta.
Aa gidiyor.
Arkasındakine sıkın, onu bırakın, o kaçtı artık.
Onlar evlere gitmeye çalışıyor kanki.
Kanki benim yedi altmış iki bitecek ya.
Benim de beş tane var.
Kanki bence bence arabaya binin Berko. Çıktı.
Berko gel. Sana on tane veriyorum.
Bir tanesine vurdum bir tane.
Arabaya binin, evlerin oraya gidin lan.
Berkcan şurada mermi bıraktım ha.
Bayılttım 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 bayılttım.
Berko diğerlerine, diğerlerine onu boş ver, diğerlerine sık.
Diğerini de bayılttım.
Tamam, diğeri ağacın ağacın orada. Bayılmışa sık Berko sağdakine.
Kanka biri şurada.
Enemies ahead.
Siz hala alandasınız,
Kamuflajlı öldü mü?
Fırat abi attın
Aldın mı mermi?
yeriniz çok güzel.
mı mermi?
Fırat abi arkaya da
Attım altı tane.
Attın mı Fırat abi?
bakarak olun ha. Arkaya da bakarak olun.
Kanki kalmadı.
Aha.
Oo, yandan yiyoruz, yandan yiyoruz.
Yemiyorsunuz ya, onlar birbiriyle çatışıyor. Hay yiyorsunuz.
Hayır kanki bunlar sıkıyor.
Biri bayıldı.
Sıkıyor bize.
seksende kanka. Şu ağacın orada.
Berko ağacın orada.
I got supplies.
Sağ sağ seksen. Heh. Sağınızı unutmayın bu arada.
Bir yedi o.
Şey, o avcılıyı unutmayın, sol tarafı.
Öldü. Avcılı öldü.
Avcılı mı?
Hı.
Tamam. Berko sık, kolu gözüküyordu. Berko bir tane yedirdi ön ağaçtakine, arkadaki de koşuyor.
Ölmüyor abi ölmüyor.
Bir yedi kanki benden.
Bayıldı.
Berko sisin sağ tarafında adam adam geçiyordu o tarafa, yanlış görmediysem.
Sanki ağacın arkasındalar ya.
Lan M yirmi dördü alsam bacağını görüne.
Bayıldı biri.
Ha bak gördün kanki.
Ananı.
Oo. Bak ne yaptın lan amına koyayım.
Bayıldı.
Bak açıkta Berko koşuyor.
Hiçbirisinde mermim yok kanki.
Tamam öldü öldü.
Bitti o da. Bir kişi kaldı bunlardan.
Berko hala ağacın orada.
Hangi ağacın orada lan? Onlar gitti lan.
Şurada kanki.
Enemies ahead.
Yok ne
Adam çıkacak, alana
Orada mı?
olur ne olmaz orada
gidecek.
Onu aldım.
Bayıldı.
da.
Aldım. E tamam o öldü o zaman.
He he öldü öldü.
Bir kişi kaldı. Bir kişi onlardan kaldı.
Tamam o da ölür ya şimdi.
Öldü.
O alana gittiler ya.
Orada mı?
Öldü.
Alana gitti hepsi.
Alana koşalım.
Tamam üçe üç kaldınız kanki.
Aha. Bombayı kim attı?
Bombayı kim attı?
Ben atmadım valla.
Aynen Berko. O tarafa bak, o tarafta olmalı adam. Eşek niye bu kadar bekledi bunlar?
Hiç mermimiz yok ama ha. Cingo.
Benim
Yakın oynayın.
Adam gelmiş bile lan önümdeki önündeki kutuda.
Berk'in önündeki kayada. Berk'in önündeki kayada.
Önündeki taşta. Baba bu adamların burada ne? Bu tek kişi olabilir ha kanki.
Berko geldim.
Hala önündeki kayada size bakıyor şu an.
Tek kişi, tek kişi.
Tek kişi lan bu.
Berk. Berk sen bir tık bir tık göstermeden geri git.
İkiniz birlikte aynı yerden gelin. Bravo.
Tamam kanki gitti.
Hızlı kaldık, hızlı kaldık, hızlı kaldık, hızlı kaldık.
Şuradan mermi alın, aracı al. Aracı alacağım aracı.
Aracı boş ver ya abi. Önünüzdeki tepe zaten. Kaldı iki
Kanki
Daha otuz
kişi
yetişmeyiz ya.
saniye var ya, yüz yirmi üç metre koşarız.
alırsınız.
Bekleyin beni, bekleyin. Şunu basayım.
Yemin ediyorum öbür eşekler var ya.
Tamam devam et.
Beklemeseler de oyunu almışlardı şimdi size sıksalar.
arabaya.
Berk sağında, sağında loot var ha, mermi istiyorsan.
Adam burada çıktı lan.
Ya ben de onu arıyorum.
Oğlum bir kişi kalmış.
Korktu mu?
Ee, diğeri nerede?
Bu tek diye.
Bilmiyorum ki diğeri nerede.
Mermi alın, mermi mermi mermi.
Ben zıplayarak çıkıyorum.
Kanka yine bir tava macerası yapalım mı?
Vay hala uzatma takmamışsın lan.
Aşağıda smoke var kanka.
Sisleri Berk attı kanki.
Ben attım, ben attım, bilerek attım.
He.
Kayanın arkasında mı acaba? Arabayla gezeyim mi ben, yerini bulayım?
Sen gez gez.
Önde M iki yüz kırk dokuz. Aa sıktı. Yok. Araba üstünden geçmiş.
Yok lan, Fırat abinin arabasıydı o. Fırat abi. Hah. Biz Fırat abiyle geziyoruz. Ben görünce söyleyeceğim size. Burada
Tava
Arkamda
burada
tava.
Fırat.
gördünüz.
Tava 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 tava.
Çok geç sanki. Koştu vurdum ona.